Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çuha çiçeklerimi merak eden sevgili çiçek sever arkadaşlarım. Çuha çiçeklerim bakın beyaz, sarı, mor ve kırmızı olarak açıyorlar arkadaşlar. Bakımı çok kolay. Eğer yetiştirmek istiyorsanız ya da ben alacağım ama evde olmuyor, ben bakamıyorum diyorsanız hiç sorun etmeyin. Gerçekten bakımı çok kolay. Böyle ısı olmayan bir yerde toprağı tam kurumadan, yani haftada bir su verebilirsiniz. Böyle küçük yapraklarında sararmalar olabiliyor. Bunlar hiç sorun değil. Bunları makas yardımıyla alıyoruz. Yeni tazeleri geliyor arkadaşlar. Kendini yeniliyor. Ve pıtır pıtır da açıyor. Bunun saksı değişimini yapmıştım. Bayağı bir zaman oldu. Bakın şöyle saksılarını da size göstereyim. Evet. Dün bir tane video paylaştım sevgili arkadaşlarım. Siz izleyenler bilir, izlemeyenler için söylüyorum. İki karışımdan bir toprak hazırlıyorum. O videomu merak edip hani çiçek nasıl toprak kullanıyor diye merak edip izlerseniz orada nasıl bir toprak kullandığımı zaten detaylarıyla anlatıyorum. Sizler de aynı o topraktan kullanırsanız çiçekleriniz hem açar hem daha canlı olur, kökleri sağlam olur. Hem de uzun yıllar sizinle yaşar arkadaşlar. Bunlar benim çuha çiçeklerim. Doğal gübreli toprak kullanıyorum. Özellikle gittim köyden aldım. Sizlerle de dün videosunu paylaştım. Sizlere de tavsiye ediyorum ısrarla. Eğer çiçek yetiştiremiyorsanız, çiçekleriniz açmıyorsa, kuruyor ve soluyorsa. Evet. Dediğim gibi bakımı çok kolay. Sadece su verebilirsiniz. Haftada bir soğuk ortamda dursun. O toprağı kullandıktan sonra ilerleyen zamanlarda evde kendiniz vitaminler verebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Bugün biraz rahatsızım. Kusura bakmayın, sesim birazcık kısık gelebiliyor. Evet, bana yine sorularınız olursa sizleri yorumlara bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram hesabımı soran arkadaşlarım aynı Renkli El İşi Dünyası, aynı ismim, aynı YouTube'daki profil resmim ile. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.